Merhaba, nasılsınız? Ee, Bugün sizlerle minifigür açacağız. Ee, Başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Işıkla ilgili çok büyük problem yaşadım. Ee, Işık problem bu e, üzerindeki işte koyacağım bir masa falan bulmak zor geldi. Tripodum yok. Şu <laughs> makas bu yani. Elimdeki bulabildiğim tek makas buydu evde. Bayağı bir sıkıntı yaşadım. Ama e, şu an her şey idare eder seviyede diyebilirim. Ben de onun için dedim başlayayım, çekeyim videoyu. Ee, gördüğünüz gibi beş tane minifigür var. Bunların hepsi farklı zamanlarda aldığım minifigürler. Şu an yani on on beş lira civarını almışımdır büyük ihtimalle çoğunu ve şu an gerçekten çok pahalı minifigürler. Hani hani şu zamanlarda böyle videolara çok ihtiyaç var bence. yirmi beş lira olmuş bir tane minifigür yani gerçekten aşırı fazla. Ee, onun için hmm, böyle bir video hoş olur diye düşündüm. Herkesin imkanı yok yani düşününce. Hani yirmi beş lira da gerçekten bir şu kadarcık küçük bir oyuncak için. Tamam, çok kaliteli bence ama biraz fazla gibi düşünüyorum. Bir göstereyim. Ninjago var. Lego Ninjago Movie'nin serisi. Bunda ee, vallahi her yerden karakter var galiba. Yani gördüğünüz gibi Peter Pan falan. İşte adını unuttum. Mickey Mouse, Minnie Mouse, Donald Duck falan. Ee, Harry Potter, Fantastic Beasts. Ee, gördüğünüz gibi Harry Potter karakterlerini görüyorsunuz. Şu var. Lego'nun Batman Movie, The, Bat- The Batman Movie serisinden. Ve Simpsons Minifigures serisi. Evet, hepsini gösterdik. Şimdi bunları tek tek açmaya başlayalım. İlk önce bununla başlayacağım. Şöyle bir şey yaptım. İlk önce bunu açıyorum. Daha sonra içinden fırladı. <laughs> Ee, şöyle içindekini göstereceğim. Bütün karakterleri bir görelim. Hepsi de bayağı güzel gerçekten burada. Ve bir tane seçeceğim. Ben de sizin gibi görmedim. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı birlikte bakacağız. Gerçekten bir tane seçeceğim yani. Bunu isterim şeklinde. Evet, çok fazla düşünmeme gerek yok. Şu karakteri seçiyorum. Bakalım çıkacak mı?
Ne çıktı? Hmm. Ya bunu gerçekten bu daha önce çıkmıştı ya. Mutlu etmedi. İlk, ilk şey mutlu etmedi. İlk açtığım şey. Bakalım. Hmm. Ben şu an <laughs> bacak arıyorum. Bacak bu. Ters mi yaptım bunu? Şöyle göbekli falan. Neyse, göbekli ve göbeksiz versiyonları var galiba. <laughs> Bakın şöyle. İlk şöyle yaptım. Gayet fit. Neyse böyle kalsın ya. Boş boşuna şey yapmayalım. Güzel gözüksün karakter. Şöyle altına da zemin yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Ha, kötü değil. Ama çok da beğendiğimi de söylemeyeceğim. <coughs> Evet. İkinciyi açalım. Şunu kenara alalım şimdilik. İkinciyi açıyorum. Bu da Batman serisi. Hepsi yere düşüyor yalnız ya. Evet. Bakalım. Bunları yukarıdan aşağı gösterelim. Şöyle. Hmm. <laughs> Güzelmiş. Evet. Neyi seçiyorum? Şunu seçiyorum. Şu Freddy Krueger pençeleri falan var. Güzel. Bu çıksa hoş olur, iyi olur. Bakalım çıkacak mı? Hayır. <laughs> Ama bu da ama bu da çok güzel yani. Hiç sorun olmaz şu an. Çok iyi. Hop. <laughs> Güzel. Şöyle, hmm. Kafaya koymadık. Evet. Hmm. Niye böyle oldu? Hmm. Tamam. Görüntü böyle. Ben de niye gözleri gözükmüyor ama iyi, yani amaç buymuş zaten galiba ama şunu takmayı unuttuk. Evet. Ne ama dedim yalnız. Ama ama ama.
Hop. Valla kamera, kameraya da hiç bakmıyorum ha. Yani görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Hep böyle kendime çekiyorum falan. Evet. Hı hı. Şöyle taktık. Evet. Gayet tatlı. Bu şekilde. Gayet güzel. Aşırı zoom. O kadar zoom yapmıyor ne yazık ki. Kamerada böyle bir <laughs> özellik yok yani. <laughs> Evet. <coughs> Üçüncüyü açalım. Simpsons'ı açacağım ya. En sevdiğim bu yani. Açık ara. Bunu da şeyden almıştım. İstanbul'daki Legoland'den almıştım. Hani e, ben normal bir yerde satıldığını bunu hiç görmedim. Bayağı da vardı orada böyle. Ve eski bir seri galiba. İkinci seri burada yazılana göre. Ama daha sonra gittiğimde de yoktu yani. Bilmiyorum. Şu an internette tabi bulursunuz hepsini büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. Homer Simpson ne Simpson Max Meg değil ya. Meg kızlı mı kız mıydı acaba bilmiyorum. Bart Simpson ve diğerlerini <laughs> diğerlerinin adını bilmiyorum. Çok böyle fanatik bir Simpsons izleyicisi değilim zaten. Hangisi güzel? Bence şu şu çok güzel ya. Değişik. Sinirli bir Bart Simpson. Ama çıkan farklı. Evet. Bu kim? Hmm. Bu Meg değil ya. Ben tamamen yanlış söyledim galiba. Family Guy ile karıştırdım. Lisa bu. Evet. Ve bunu nasıl şey yapıldı hakkında hiçbir fikrim yok. Hemen şuradan bakalım diyeceğim. Arkasını koymamışlar. Bu eteği nasıl <laughs> takacağız? Ya şöyledir diye düşünüyorum. Bakalım. Değil. <laughs> Harika. Tam da bunu hmm, tamam galiba galiba şu an yaptığım şey doğru olacak. Şöyle çevirirken bir yerleştiriyoruz galiba. Bir tur atıyoruz. Daha sonra şöyle.
Yani sonuçta sanırım hmm, çok da güzel olmadı ama nasıl olduğunu tam anlamadım. Ben şöyle yerleştirelim. Bunlar da bu şekilde. İki tane daha kaldı. Hadi onları da hızlıca açalım. Harry Potter and Fantastic Beasts. Beasts mi? Beasts, yani Beasts mi Beasts mi karıştırdım. O açılmamakta sadece. Evet. Bakalım. Karakterler şunlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Yani şu çok iyi ya. Pelerini falan nasıl acaba merak ettim. Görünmezlik pelerini bu. Bunu seçiyorum. Hadi sen çık. Ve çıkmadı. Ve bayağı hiçbiri çıkmadı zaten. Ne söylesem çıkmadı yani. Haydi yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Ya birisinin arkasına da koysalarmış ya. Gerçekten ben zorlandım hafif çünkü. Eh, İyiymiş bu. Tabii bunun ne olduğunu gerçekten anlamadım. Hmm. Tamam. Şöyleymiş. Ee, bu böyle sığmıyor ne yazık ki. Bunun içine koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyormuşuz. Hmm, galiba. Ve bunu sanırım ee, çok iyiymiş ya. Bunu fazladan koymuşlar arkadaşlar. Şanssız şanssız dedik ama bir şansımız güldü galiba. Yani bu <laughs> daha önce acaba böyle bir şey yaşayan var mı? İki tane var şu an burada. Fabrikada bir hata mı oluşmuş acaba diyorum. Bayağı bildiğimiz. Bundan iki tane koymuşlar. Güzel. Sevindim. <laughs> Evet, bunu da koyalım. Ve sonuncuyu hemen açalım. Sonuncumuz da Lego The Ninjago Movie.
Şöyle hemen gösteriyorum. Bakalım. Şu, şunun çıkması istiyorum. Zaten bu şeyler büyük, böyle bu iki gövdeli olanlar ben çok güzel her türlü. Ama şunu şu çıksa güzel olur. Bakalım ne çıktı şansımıza. Tamamen yine alakasız bir şey ve ve uçtu. Ve bulamıyorum. Neyse, bir eksik bir parçayla sanırım devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunları. Heh. Sushici abi çıktı. Şöyle. Uçtu gitti ya gerçekten. Peki bunları ne yapıyoruz? Acaba bu adamın bir masası bir şey mi var? Bir küçük bakayım şuraya. Hmm. Yok, öyle bir şey yokmuş. Bayağı elinde tutuyormuş. Hmm. Galiba uzun böyle bir şey vardı. Bugün göremeyeceğiz galiba. Şöyle karakter. Bu güzel, hoş. Şimdi hepsine son bir bakış atalım şöyle. Ama dediğim gibi kamera şey olmadığı için hani uygun açı belirleyemiyorum şu an. Hı. Şöyle hepsine bir bakalım. Kedi Bey, siz de biraz çevireceğiz ama kusura bakmayın. Kedi Beyciğim. Şöyle. Evet, bütün açtığımız kara- şeyler bunlar, figürler bunlar. Bence hepsi çok güzel. <laughs> Ama çok hangisini beğendim diye beğendin diye sorarsanız da şunu beğendim. En tatlısı bu bence içlerinde. Evet, videonun artık sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda, eğer çekersem bir sonraki videoyu, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.